İçeri alınan gazetecilerden biri de İlhan Selçuk'tu. Ben o zaman Cumhuriyet Gazetesi'ndeydim. Nadir Nadi'yi de gazeteden uzaklaştırmışlardı. Yani her şey böyle bir karışıklık içerisindeydi. Şeye gittim, Maltepe'deki hapishanenin bulunduğu yere gittik. Oraya da İlhan Selçuk'la görüşmek istediğimizi bildirdik. İlhan Selçuk diye gele-, gelecek diye bekliyorduk. O sırada Mahir Çayan'ın annesinin veya yakın akrabalarının geldiği söylenildi. Geldiği söylenildi. Onlar da öyle bir kenarda oturuyorlardı. Biz İlhan Selçuk'u beklerken Mahir Çayan'ı da getirdiler. Ve gelen akrabalarıyla Mahir Çayan konuşuyordu. Konuşuyordu. Bu konuşma sırasında beni de tanıdığı için nasılsın Mahir, ne var ne yok diye ben öyle bir ondan konuşmak, yakınlık göstermek zorunda kaldım. Konuştuk. Sonra o bana dedi ki ya dedim Mahir bir isteğin var mı dedim. Bir şey var mı dedim. Bir şey istiyor musun dedim. O da bana dedi ki Ergin abi ya dedi, burası geceleri çok soğuk oluyor dedi. Bir battaniye bir kazak varsa dedi bana gönderiver dedi. Benim de üzerimde şöyle üç düğmeli şöyle dik yakalı kazak. Böyle mavimsi bir kazak vardı lacivertle mavisi ortasında. Ben de kazağımı çıkardım ona verdim. Giysin diye. Aradan bir zaman geçti. Kaç gün geçti bilmiyorum. on gün mü on beş gün mü ne. Ha, onların hapishaneden birkaç kişiyle birlikte cezaevinden tünel kazarak çıktıklarını, kaçtıklarını duydum. Bu arada işte Kızıldere olayı oldu. Onları Kızıldere'de kıstırdılar. Ateş açtılar ve öldü biliyorsunuz şu. O zaman onların ölülerini gördüm. Mahir Çayan size benim kazağım vardı. Şimdi size onu kazaklı resminde gösteririm ölüsünde. Onu gördüm. Başka bir şey yok işte. Benim kazaklan ölünce tabii insanın içi bir tuhaf oluyor. Durduk yerde böyle yan yana yatmış sıra sıra cesetler. Fotoğrafı göstereyim size. Ne yapacaksınız? Öldüler gittiler. Yapacak bir şey yok.